Merhabalar. Pırasalı köftemiz. Gördüğünüz gibi pırasa yoğunlukta. İki tane pırasamızı minik minik doğradık. Yarım demet maydanozumuz, iki yüz elli gram kadar da kıymamız. Şimdi karabiberimiz bir çay kaşığı kadar, tuzumuz, tuzumuzu o da bir çay kaşığı kadar ve pul biberimiz o da bir çay kaşığı ve az miktarda da zeytinyağımız iki kaşık kadar. Öncelikle önce pırasalarımızı tuzla biraz ovmamız lazım. Sert bir sebze olduğu için iyice bir yumuşatmamız lazım onu. Sonra bütün sebzelerle birleştireceğiz. Sebzeyle, etiyle. Köftemizi yoğurduk. Top haline getirdik. Şimdi buzdolabına koyacağız. Dinlensin. Köftelerimizi yerleştirdik. Patate, iki tane patatesimizi de soyduktan sonra biraz karabiber ve bir iki kaşık yağla güzelce harmanladık. Şimdi yıkadığımız, soyduğumuz sarımsaklarımızı yerleştirelim. Fırında çok güzel oluyor çünkü. Şimdi doğru fırına. Köftelerimiz, patateslerimiz fırından çıktı. Çocukların bayılacağı, sebze ve proteinin yan yana olduğu muhteşem bir yemek oldu. Denemenizi tavsiye ederim.